Merhaba. Gökhan ben. Naif Bey'in yaveriyim.
Artık böyle bir niteliksizleşti yani. Düzgün konuş. Özür dilerim. Tamam. Bir daha söyle bakayım. Niteliksizleşti. Ha. Kusura bakmayın. Yani ağzını kullanıyoruz, kusura bakmayın. Pardon. Çorap kokmaz. Ayak kokar. Çorap bunu içselleştirir. Sabah alıyor çorabı tekrar yerden. Affedersin, kaldırıyor burnuna kadar. Daha bunun canı var mı diye bakıyor. Çorap gözünün içine bakıyor çorap. Bırak beni diyor çorap. Beyaz don niye giyilmiyor arkadaşlar? Bu, evet. Bu çamaşırlar bak. Bu çamaşırlar çalışmak için örülmüş. İşsizler. Atlet niye, kızlar niye izin vermiyorsunuz sevgililerinize atlet giymesine? Helal. Bir de şöyle bir şey var. Benden önce sahneye çıkıyor ya Gökhan. Hani size şakalar yapıyor falan. Değil mi? Sen çıkıyorsun. Evet tamam ben çıkıyorum. Heh, tamam. Sen şimdi çıkmışsın, karşıdasın. Biz de seni izliyoruz, tamam mı? Seni izleyen seyirciyi taklit edeceğim. He. Tamam. Ben ne yapacağım? Sen de karşıya bak. Ha. Şimdi beni mi izliyorsun? Evet karşıya bak. Ha. Ne zaman çıkıyorum? Çıktın çıktın anlatıyorum. Çok kırıcı bir taklit.
Evet.
Ben kırılıyorum.
Kırıl kırıl.
Tamam. Ben bu oyunda yani kendimi çok işlevsiz hissediyorum.